Herkese iyi, iyi pazarlar diliyorum. Ee, güzel bir haftanız olsun inşallah. Ee, bugün yine bir kısa bir sohbet yapalım yine algoritma üzerine. Ama bu sefer biraz daha farklı konulara gelmek istiyorum aklımdaki. Öncelikle arkadaşlar benim amacım şu değil asla. Ee, bir popülarite yakalamak, bir yerlere gelmek asla değil. Ben kendimce bir algoritma sistem yazılım yaptık. Biz bunu algoritma sistem diyoruz. Belli formasyonları bir araya getirip ortaya bir şekil çıkarttık. Ve amacım da bunu tanıtmak. E, elimden geldiği kadar da bunu gösterebilmek. Nasıl çalıştığına dair, neler yapabildiğine dair. E, ki Twitter'da da ya da YouTube videolarında da bunun çalışma mantığını ufak kesitler halinde atıyorum zaten. Özellikle Twitter'da da gün içi e, anlık e, akış içerisinde de paylaşımları yapıyorum. Bakın şu anda ne oluyor, az sonra ne olacak? Bakın ne demiştik, ne olmuş? Aslında burada bir ispat çalışması yok. Buradaki ispat çalışması algoritma sistemi, yani kendimce e, uyarladığım, tasarladığım sistemin e, detaylarını göstermek. <clears throat> Belli bir sayıda da kullanıcı oluşturduk. E, bunlarla da çoklu böyle e, veri ve gözlem yapmakta aslında amaç. Güzel de oldu. Aranızdan çoğu arkadaşa e, artık çoğu arkadaşla beraber aynı ekrana bakıp, aynı pencereye bakıp, aynı şeyleri görüp aynı dilden konuşabiliyoruz. Net. Yani e, algoritma sistem kullanan herhangi bir ikinci şahısla ben ekrana baktığımda aynı şeyi görüyoruz. Aynı oluşumu görüyoruz, aynı formasyonu görüyoruz. Arka fontlarına kadar her şey aynı. Sistem aynı. E, ikimiz de aynı şeye bakıyoruz. Burada dediğim gibi amacım benim zaten böyle bir e, sosyal medyada bu oluşturduğum yazılımı hep beraber gözler önüne sergilemekti. E, reklamla demeyelim aslında buna da, e, çünkü reklam farklı boyut. Ben reklam olayını sevmiyorum, girmiyorum. Hatta hiçbir YouTube videomda, videomda ne abone olun demişimdir ne de Twitter'a yazdığım hiçbir yazımda beni beğenin, işte retweet yapın, e, beğeni gönderin, o olmazsa bu olmaz, şöyledir, böyle, o egoları e, geçmiş bir kişiyim. Ben sadece ekranlarda e, gördüğümü <clears throat> yazıp bunu paylaşıyorum. Yalnız e, gördüğüm anı kadarıyla da bir sıkıntı var. E, benim hissettiğim şöyle bir şey. Tabii ben burada algoritma sistem kullanan arkadaşlarla hem e, püf noktalarına hem detay noktalarına eskiz olarak e, geçiyorum burada. Sufle de veriyorum burada. Bakın diyorum şu periyoda bakın neler olacak diyorum. Onlar da dönüyorlar, açıyorlar zaten bilgisayarlarındaki açık olan sistemden bakıyorlar. Neler olduğunu beraber görüyoruz. Aslında amaç o. E, ama tabii Algoritma sistemi olmayan kişiler için burada bir sıkıntı olacak. Sıkıntı şu. Mesela bir hisse ya da endeks, bakın al verdi. Şimdi ne olacak dediğimde o al hareketi geliyor. Ama kullandığımız periyot beş dakikalık oluyor. Orada bin puan, iki bin puan, üç bin puanlık bir marjlar oluyor ama sonrasında ne yapıyor robotlar? Tepeden satı veriyor. O sırada e, ben de kendim işlem yapıyorum ya da arayanım oluyor, soranım oluyor. O sırada dolu oluyorum ve her hareketi burada paylaşamıyorum. O sırada hareket yaptıktan sonra e, robotlar sat derse de bu sata geçiyor ve aldan sata dönmüş oluyor. Yani pozisyonlar kapanmış oluyor. İkinci kullanıcılar, algoritma sistemi olmayan, uzaktan takip eden kişilerde bu e, sıkıntı yaratabilir. Ya Aydın Bey al dedi, işte piyasa yukarı gitti gördük, biz sonradan gördük alalım. Öyle bir şey asla yapmayın çünkü anlık hareketler devamlı değişir arka planda. Ben o anki oluşumu paylaşmışımdır. E, paylaştığımda zaten benimle beraber aynı anda ekrana bakan kitle göstermekte, kitleye göstermekte. Onlar da o hareketi dikkat çekmiş oluyorum. İşte bakın şu periyotta şuna bakın dediğimde ona bakıyorlar ve hareket hızlıca geliyor. Arkasından ne oluyor? Robotlar sata verirse de tekrardan aldan sata geliyor. Tepeden pozisyonlar kapatılmış oluyor. E, bunu tabii algoritma sistem kullananlar rahatlıkla görebiliyor ama kullanmayan kısmında burada sıkıntı oluşacaktır. Onlar zannedecekler ki hep bu yukarı gidecek. Öyle bir şey yok. Bana hedef soruyorsunuz, bana yön soruyorsunuz. Bakın ben sabahleyin piyasaya açıldığında açarım bu şekilde bilgisayarlarımı. Burası benim trade ekranım, trade odam. E, açarım. Hangi emtiada, hangi varlıkta, hangi endekste, hangi hissede robotlar ne yapıyorsa o anda da canım hangisini istiyorsa ona yönelir, onda trade ederim. Yani e, bunun arkasından e, çok fazla bir şey aramam. E, piyasa iner çıkar. Bazen bu hareket yüzde birle sınırlıdır. Bazen de yüzde beşle sınırlıdır. Bazen de Ereğli'de olduğu gibi yüzde otuz beşlik bir marj yakalarız. Daha önce yakaladığınız gibi. Ya bunlar da olabilir. Piyasanın nereden döneceğini inanın hiç kimse bilemez. Bakın e, ben hoca, üstad kelimesini çok fazla seven bir insan değilim. Ben de onlardan değilim. Ben de sizler gibiyim. E, sizler gibi indikatörler kullandım. Sizler gibi hatalar yaptım. Sizler gibi yanlışlar yaptım. Sizler gibi paralar kaybettim. Zararlarım oldu bu işte. Benim on beş yılım her zaman bir şeyleri sorgulamaktı. E, o çoğunluğun kullanmış olduğu R S I'dir, M A C'dir, Fibo'dur, ortalamalardır, osilatördür. Birçok farklı formasyonda yıllarımı geçirdim. E, sabahladığım zamanlar oldu. Detayın detayına indiğim oldu. Para kazanmadım mı? Evet kazandım. Ama bir gün o sistemlerin çalışmadığını gördüğümde bana üç dört para kazandırdıysa bir defada hepsini aldığını da gördüm. E buna da uyumsuzluk var dediler, o dediler, bu dediler. Demek ki böyle bir şeyler de oluyor Diyerekten o sistemleri bir köşeye bırakma ihtiyacı doğdu bende. Her zaman sorgulardım böyle. Ben piyasayı yapan büyük kurum ve robotlarla alıp satma noktasını arayışımla geçti her zamanım. Onlarla alayım, onlarla da satayım. Bütün sorgu buydu. Bugüne beni getiren nokta, bu yazılımı bu hale getiren nokta işte bu noktası. Yani e, üçüncü kişi, tekil kişilerle değil de piyasayı kaldıran, piyasaya yön veren, ister bunun adına robot deyin, ister bunun adına kurum deyin. Adı ne olursa olsun, arka ya da pala deyin, ne derseniz deyin işte. Bunun arkasındaki güç var. O güç bu piyasayı indirip kaldırıyor. O hisseleri indirip kaldırıyor. Ee, sınırsız bir parayla bütün bu hacmi yapabiliyor. Aynı anda yüzlerce hisseyi indirip yüzlerce hisseyi aynı anda kaldırabiliyor. Ben ona yaklaşmak istedim. Onunla trade etmek istedim. Ee, onların aldığı yerden almak, onların sattığı yerden satmak istedim. Ve bunu ekranımda görmek istedim. İşte algoritma yazılım dediğimiz, kendimce uyarladığımız yazılımda bunu yakaladık. Yani bunu da paylaşıyorum. Zannedersem de başarılı olduk. Ki anlık veri paylaşımlarını Twitter'dan yaptığımda da bunu görsel olarak da gösteriyorum. Ya da YouTube videolarında da gösteriyorum. Ama Twitter biraz e, sıkıntılı. Biz Twitter'la biraz küsüz. Genellikle onlar benim ya hesabımı kapatıyorlar ya da onlardan önce ben hesabımı kapatıyorum. Birkaç yıl e, sosyal medyaya girmiyorum. En son işte e, iki ay oluyor zannedersem. Hesabımı askıya aldılar. E, görüyorum ama giriş yapamıyorum. Onlarca kez mail atmama rağmen o hesap orada kaldı. Bazen de kapatıyorlar, komple kapatıyorlar. Dediğim gibi bazen de ben onlardan önce hesabımı kapatıyorum. E, uzun süre e, bir yıl, iki yıl e, hiçbir şekilde sosyal medyaya da bulaşmıyorum. E, sonrasında e, tekrar bu geri dönüşün sebebi de şu oldu, işte algoritma yazılım. Böyle bir şey yaptık. Elimizde böyle bir done var. Test yaptık. Çok güzel, iyi de e, bunu birileri de kullansın dedik. Bir de onlardan alalım bakalım dedik. Yani F X yapana da verdik. Varant yapana da verdik. V I O P yapana da verdik. V I O P yapan pay vadeli hisse yapana da verdik. Ee, onun dışında D A X'ta, Dow'da, Brent'te, altında, gümüşte işlem yapanlara, bu kitlelere verdik. Ee, amaç da şuydu. Çoklu veriyi toplayıp sorgulamak. Evet, biz kullandık buralarda da Ee, bakalım başkaları da kullansın. Oralardan ne gelecek? Bizim atladığımız bir şey var mı? Gözden kaçan bir şey var mı? Ya da daha ne yapabiliriz kısmındaydık. Ee, şu ana kadar da ciddi anlamda bir sayıya ulaştık. Ee, şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yok. Geri dönüşler son derece güzel. Herkes memnun. Ee, gerekirse de e, tek tek arıyorum, yazıyorum. Sistemle ilgili bilgiler almaya, eleştiri, ön bilgi almaya e, çalışıyorum. E, şu ana kadar güzel noktadayız. Güzel de gidiyor. Demek ki e, şu anda bir sıkıntı yok. Güncelleme konusunu artık yapmayacağız. Artık şablonu bozmak istemiyoruz. Algoritma sistemde güncelleme olmayacak. Çünkü çalışan hazır bir sistemde kesinlikle oynama yapmak istemiyoruz. Çünkü e, bir sistem size para kazandırıyorsa işte o en doğru, en güzel sistemdir. Hiç e, detayına girmeye gerek yok. Evet, yıllarca on beş yıl boyunca bu biraz önce bahsetmiş olduğum, şu anda belki birçoğunuzun da kullandığı sistemleri ben on beş yıl kullandım. on beş yıldan belki de daha uzundur. Yuvarlak kelime kullanıyorum. on beş yıldan daha fazla uzundur. Para dediğim gibi kazanmadım. Evet kazandım. O R S I'la kötü demiyorum. O M A C'la, Fibo'yla kazanmadım. Kazandım. Ama kaybettim mi? Evet kaybettim. Kaybettirdiği zamanlar da oldu. O sistemlerin bana e, kaybettirdiği zamanlar da oldu. Mesela bir kazanıyorsun, iki kazanıyorsun, üç kazanıyorsun, beş kazanıyorsun. Altıncıda sistem olan güvencinden yüklü giriyorsun. O an çalışmıyor işte. Bir şey oluyor. Pozitif uyumsuzluk diyorlar. Hani diyorlar ya, pozitif uyumsuzluk diyorlar. İhlal ettiler diyorlar. Ayı tuzağı diyorlar. Boğa tuzağı diyorlar. İşte buralarda parayı, bütün kazandığın parayı veriyorsun. Ee, o zaman da başa dönüyorsun. Benim on beş yıl e, civarım böyle geçti. E, hep de dediğim gibi arayış noktam buydu. Şimdi hiç kimseye bir şeyler sormayın. Yani e, üstadlarınız olabilir, takip ettiğiniz hocalar olabilir. İnanın onlar da bilmiyorlar. Yani hiç e, şöyle sorgulayın kendinize. O en çok güvendiğiniz, e, takip ettiğiniz ya da e, duayen dediğiniz, kendi gözünüzde herkesin aklında bir isim vardır, bir, bir şey vardır. Kimseyi de kötülemek istemiyorum da. E, hiç yanıldığını görmediniz mi mesela? Gördünüz değil mi? Onların da terse kaldığını gördünüz değil mi? İşte onlar da biz de hepimiz de bu taraftayız. Karşı tarafta bir piyasa var. Piyasayı kaldıran, indiren bir güç var. Onlar bir tarafa, onun dışındaki ben dahil hepimiz bir tarafa. Yani ne olursa olsun ama işte onların kullandığı sistem algoritma. Yani onlara en fazla yaklaşabileceğimiz nokta da algoritma. Yani e, Onun dilinden anlayan ancak algoritma olur. Ön yargılarla olmuyor bu iş. Bunu gördük yıllarca. Ön yargıyı bir köşeye bırakın. Ee, onun dilinden konuşabilmek için aynı dili konuşmak, aynı bakış açısına sahip olmak lazım. İşte bu yüzden algoritma. Ben bu yüzden böyle bir algoritma yazdım ki onların al dediği noktaları gösteriyorum ben. Sat dediği noktaları gösteriyorum. Twitter'da ya da YouTube'da hiçbir şekilde duygularımı ifade etmiyorum. Ben de bilmiyorum ki ne olacağını. Bendeki algoritma çizginin üzerine çık- çıkarsa burada kurumlar ve robotlar almaya başladı diyorum. Çizginin altına inerse de bakın burada satmaya başladılar diyorum. Yani onlarla beraber alıp onlarla beraber satıyorum. Ee, bütün bu mesela al hareketi geldiğinde çizginin üzerine çıktığında bu nereye kadar sürdürülebilir? Onu bilmiyorum. Ben neyi? Hiç kimse bilmiyor. Yani e, hiçbir üstad, hiçbir hoca, hiç kimse bilmiyor. İnanın bilmiyor. Sadece onlar e, al derler. E, burası yukarı gidecek derler. Onu biz de diyoruz ama sat noktasını işte biz buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Ya da al noktasını rahatlıkla görebiliyoruz. Yanıldığı e, sistemin nokta var mı şu ana kadar? Yok. Sizlerden dönüşe kadar, benim paylaşımlarıma kadar net. Yokta da paylaşımlar yapıyorum. Bazen hisselerde de yapıyorum. Ama son dönemlerde hisseler paylaşımlarım biraz farklı yerlerde paylaşılmaya başlayınca onu biraz geri çektim. Mesela hareket başlamadan önce paylaşıyordum. Şimdi yüzde bir, yüzde iki artı yapınca o şekilde sadece benim amacım programı göstermek olduğu için ondan sonra paylaşıyorum. Bakın yüzde iki arttı ama nereden arttı? Önceden ne yapıyorduk? İşte şu noktadan başlayacak diyorduk. Çizgi geçerse diyorduk. Çizgi geçince hızlıca hisse ya da emtia ya da endeks yukarı gidiyordu. Çizginin altında da sert bir şekilde aşağı iniyordu. Bunu bir süre böyle yaptık. Baktık başka mecralarda paylaşınca ha dedik o zaman sistemi değiştirelim. Şöyle yapalım. Arttıktan sonra paylaşalım. Amaç neydi burada? Reklam yapmak değil. Şov yapmak da değil. Sistemi e, göstermekti. E, haz, artarken de gösterebilirsiniz. Artmadan da gösterebilirsiniz. Şimdi arttıktan sonra da gösterebilirsiniz. O şekilde biraz yapmaya başladım. E, şeyi kesmek için. Ben hiçbir zaman burada da zaten e, takip edenler beni biliyorlar. Ne al derim ne sat derim. Ben sadece sistemde gördüğümü söylerim. Bu da çok güzel biliyor musunuz? Bakın hiç kimseye ihtiyacınız yok. Yani teknik analiz bilmenize gerek yok. Donanımınız olmayabilir. Hiçbir şeyiniz olmayabilir. Kapı kapı dolaşmanıza hiçbir gerek yok. Çünkü elinizde bir hisse senedi var diyelim. Buna da A hisse senedi diyelim. Şimdi o A hisse senedini herkese soruyorsunuz. Aklınızdaki e, takip ettiğiniz yüzlerce, iki yüz, yüzlerce kişinin içinde birkaç tane isim vardır. Onlara sorarsınız tekrar. Hocam işte A hissesi nasıl?
Öbürküne sorarsınız. Hocam A hissesi nasıl? Sonra gider öbürküne sorarsınız. A hissesi nasıl? Biraz forumlara bakarsınız. Long'daysanız sizin gibi düşünen insanların paylaşımları hoşunuza gider. Short'taysanız kaygılanırsınız. Ee, ama o hisseyi sattığınız zaman bu sefer de B hissesine geçtiğiniz zaman bu döngü başa döner. Bu sefer A yine gidersiniz hocaya. Hocam şu B hissesi nasıl sizde? C, öbürküne sorarsınız B hissesi nasıl? Bu döngü devam eder. C hissesi, onu satarsınız, E hissesi, onu satarsınız. Bu sonsuz sürdürülemez bir şey. Kimse piyasayı bilmiyor. Yani bu sistemde de öyle bir şey yapmaya çalıştım ki kimse kimseye ihtiyacı kalmasın. Herkes, her birey kendi ayaklarının üzerinde kalsın. Bana da ihtiyacı kalmasın. Beni de takip etmesin. Başkasını da takip etmesin. Çünkü takip ettiği insanlar bile bir yere kadar. Bir, herkesin bir durma, yanılma, hata yapma payı vardır. Kimse de sizin için özel olarak çalışmaz. O yüzden algoritma sistemde kendi başınıza ayaklarınız üzerinde kalacaksınız. Kimseye ihtiyacınız yok. Televizyonu kapatacaksınız, haber de izlemeyeceksiniz. Haberle de işiniz yok. Ee, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin ki adı kim olursa olsun. Onlardan gelecek bilgi donanımının da ihtiyacınız yok. Çünkü algoritma var. Algoritmayla neyi, nereden alıp nereden satabileceğinizi sistem size söylüyor. Birisinden duymaya ihtiyacınız yok. E, hareket başladıktan sonra o hisseye girmeye ihtiyacınız yok. E, hareketin başlama noktasını da göreceksiniz. Başlama noktasını gördüğünüz zaman pozisyon açıyorsunuz. Ben de öyle yapıyorum. Açılan pozisyon nerede sat dedi sistem, orada da satıyorum. Bunu satmak için de nereden satalım diye birilerine sormuyorsunuz. Ya da haber de aramıyorsunuz. Dış dünyaya kendinizi kapatıyorsunuz. Dönüyorsunuz ekranlara, sistem ne derse onu yapıyorsunuz. Hep diyorum, al derse al, sat derse sat. Kimseden al sat tavsiyesi almanıza gerek yok. Zaten ben de onu yapmıyorum. Sistem diyorum şuraya geçerse al verecek diyorum. O al verecek dediği yerde tek bir çizgi. Onun da görselini koyuyorum. Bu çizgi diyorum. Hiçbir duygumu katmadan, hiç ön yargımı katmadan. Bırakın piyasa ne yaparsa yapsın. İnsin, çıksın, onu yapsın, bunu yapsın. Siz trade edin. Artık para trade'de kazanılıyor. Yani hisse alıp tutmayla, beklemeyle değil. E, ön yargılarla bakın piyasada şu olacak göreceksiniz deyip buna inanıp böyle birkaç e, videolar ya da e, kişiler izleyip bunların ya da haberler izleyip etkisi altında kalıp bütün paranızı e, basmayın. Asla böyle bir hata yapmayın. Yıllarca yaptık bu işleri. Yani yapmayın. Özellikle yeni e, borsaya giren arkadaşlar için de söylüyorum. Bunları yapmayın. E, bunların sonu her zaman hüsran. Çünkü piyasa algı, algı e, Algı bozmak için yapılan bir sistemdir. Bunun yüzde otuzu teknik, yüzde yetmişi algıdır derlerdi bize her zaman. E, hakikaten de öyle. Bir şirket zarar açıkladığı zaman tavan tavan gittiğini görürsünüz. Ne kadar ters değil mi? Ya da rekor bir hacimle kar açıkladığı zaman o fiyatı aylarca, yıllarca görmediği zamanlar da olur. E, batık şirketler tavan tavan giderken e, yüksek cirolu kasasında nakit dolar bazında e, muazzam parası olan şirketlerin düştüğünü görürsünüz. Yani bu işin biraz al, al, algo kısmı var. E, İşte algo kısmı algoritmaya geliyor. Bütün her şey algoritmada. Yıllardır bu piyasayı manipüle eden, indiren ve kaldıran, e, ellerinde tutan, o hisseleri ellerinde tutan, yüzde altmış yüzde yetmiş oranında hisseleri el, elinde tutan, gün içi hacimlerin e, hem hisselerde hem endekslerde yüzde altmış yüzde yetmiş oranında hacmi yapan o büyük kurum var ya, kurumlar. İşte onların yazdığı bir algoritma var. Yıllardır biz onları izliyoruz. Şimdi bizde de var. E, algoritmayla e, bir bakış açısı, bir ayna olarak düşünün. Artık onlarla beraber aynı dili konuşup, aynı e, ekrana bakıp, aynı şekilde e, trade ediyoruz. Al dediklerinde alıyoruz, sat dediklerinde satıyoruz. Kimseden T O'ya da ihtiyacımız yok. Hiç kimseden bilgi akışına da ihtiyacımız yok. Haberleri de takip etmiyoruz. Haber akışını da takip etmiyoruz. Ee, hiç kimseyi takip etmiyoruz. Sistem ne derse onu gösteriyor. Kısa kısa videolar yapalım demiştim. Bu hafta da içimden gelenleri böyle söylemek istedim sizlere. Ee, güzel bir haftanız olsun. Ee, sağlıklı bir e, yaşantınız olsun. En önceliği o. Para çünkü her türlü kazanılır. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta, e, bol kazançlı sonrasında da bir hafta dilerim. Herkese iyi günler. Tekrar iyi hafta sonları.